Yenilikçi materyal yarışması için geliştirdiğimiz projemizin adı 3D kalem ile matematiği görüyorum. Matematikteki geometrik şekil, açı, koordinatlar gibi öğrencinin kafasını anlamlandırmakta zorlandığı konuları daha somut bir hale getirmek bu projede amaçlanmıştır. Geometrik şekiller 3 boyutlu olarak öğrenci tarafından yapılır. Böylece daha somut hale getirilir. 3D kalem, 3D yazıcıdaki motorların yaptığı X, Y, Z eksenlerindeki hareketleri kalem ile yapabilmemize imkan verir. Matematik dersinde kullanacağımız bu araç, matematikteki kavramları 3 boyutlu olarak görebildiğimiz için bu kavramlarla ilgili olarak problemleri daha kolay çözebilmemizi sağlayacaktır. Çoklu zeka kuramına göre her öğrenci aynı şekilde öğrenmemektedir. Sayısal zekası daha yüksek olan bir öğrencinin matematik dersinde daha iyi olduğu, görsel zekası yüksek olan bir öğrencinin ise zayıf olduğunu düşünmek yanlıştır. Uygun araç gereçler sağlanarak her öğrenciye fırsat eşitliği verilebilir. Her öğrenci matematiği öğrenebilir, sevebilir, anlamlandırabilir.